Neden yükseldi? Altındaki en büyük yükselişin sebebi sevgili dostlarım, özellikle A B D tarafında açıklanan enflasyon verileri oldu. Beklentilerin altında enflasyon verisinin gelmesiyle, yani yıllık bazda beklenti üç nokta bir civarlarında bir enflasyonun gelmesi yönündeydi. Fakat enflasyon yıllık bazda yüzde üç seviyelerinde açıklandı, açıklandı ve bu da e, A B D tahvillerinde düşüş, altının ons tarafında yukarı yönlü bir yükselişi beraberinde getirdi. Evet, altının yükselme sebebi bu. Altının yükselmesiyle birlikte gram altın tarafı da yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. A B D tahvillerinin yükselmesiyle birlikte euro tarafında da yukarı yönlü bir depar yükselişini sizlerle birlikte izledik. Dolar da e, ilerleyen günler içerisinde euroya eşlik edecek. O da bir depar yükselişi şeklinde hareketine devam edecektir. Şimdi videomuz içerisinde sizlerle birlikte e, daha net açıklamalarda bulunacağız. Bunları teknik olarak da burada e, yorumlamaya çalışacağız. Altının onsunda son videomuzda yapmış olduğumuz e, bir çalışmamız vardı. Teknik olarak bin dokuz yüz elli altı dolar seviyesinin önemine e, değinmiştik. Ons altında bin dokuz yüz elli altı dolar seviyesinin üzerine atmamız demek arkadaşlar. Bakın burada tekrardan bu yükseliş trendinin içerisine girmemiz anlamı taşıyacağından dolayı altının onsunda yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Ve bin dokuz yüz elli altı dolar gerçekten önemli bir seviye. Bu seviyeyi sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bakalım altının onsu tekrardan bu bin dokuz yüz elli altı dolar üzerinde kalabilecek mi? Bu gram altın yatırımcısı için de önemli arkadaşlar. Çünkü bin dokuz yüz elli altı altının onsunun destek vermesi, içeride dolar Türk lirasının da yukarı yönlü hareketi devam ettirmesiyle birlikte gram altın ve gram gümüş tarafında olanların daha şanslı olacağı bir dönem içerisine girmiş durumdayız. Dolar Türk lirası tarafına hemen geçelim. Bakalım dolar Türk lirasında son durum ne şekilde? Ee, daha sonra euro, kripto paralar gene bizlerin analizinde olacak. Gümüş analizimiz de gene bu video içerisinde olacak. Gümüş takip eden arkadaşlarımız da bizi izlesinler. Borsa tarafına ufaktan değinelim. Hemen borsadaki son durum. Borsada altı bin beş yüz seviyesi önemli olacak. Son borsa analizimizi yaptığımız zaman sizlere dört bin ile altı bin puan seviyeleri arasında borsada bir yükselişin devam edeceğini belirtmiştim. Bu altı bin beş yüz puan önemli sevgili dostlarım. Bir arkadaşımızın da gene yorumu vardı. Borsada niçin Akbank e, ön planda tutuyorsunuz şeklinde. Arkadaşlar e, benim şu an için e, tekrardan Akbank hissesi kendim almam diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu bir manipülas-, manipülasyona girer. O yüzden ben sizler için borsada araştırdığım ve bulduğum ucuz hisseler arasında e, Akbank hissesini gördüğüm için Akbank'ı e, yatırım yapılabilir, yani alım yapılabilir seviyede gördüğüm için bunu sizlere önermiştim. Uygulayanlar varsa da e, kendileri için, yatırımları için hayırlısı olsun derim. Fakat hiçbir zaman burada yatırım tavsiyesi, al-sat tavsiyesi vermiyoruz. Bunun bilinmesini de sizler için e, isterim sevgili dostlarım. Bizler sadece teknik analiz yöntemleriyle ve piyasadaki haber akışlarını değerlendirerekten e, bir yön bulmaya çalışıyoruz. Yaptığımız tamamen bundan ibaret bir durum. Dolar Türk Lirası tarafına baktığımız zaman e, biliyorsunuz Merkez Bankası rezervleri dolmaya devam ediyor. E, bir sevinç çığlıkları ve naraları eşliğinde on milyar dolarlık rezervimizde artış oldu. Bu turizmden gelen para miktarı, e, Körfez'de biliyorsunuz oradan bir para akışı gene e, beklentiler dahilinde. Londra'dan bir para akışı beklentiler dahilinde. Bu da borsa tarafındaki rally'nin devam edeceğini bizlere gösteriyor. Gene ucuz kalmış hisseler bazında sizlerle birlikte T A V Havalimanları yazın uygun olacaktır demiştik. Akbank'ı vermiştik. Yeni bir hisse olarak da arkadaşlar ucuz gördüğümüz holdingler bazında Sabancı Holding e, hisseleri olabilir. Portföyümüzde üç hisse bulundurulabilir tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Dolar Türk lirasında yirmi altı doksana doğru bir hareket olacağını düşünüyorum. Çünkü Euro'daki hareketle birlikte dolarda da bizim ülkemizdeki e, etkenlerden, siyasi politik olaylardan, e, asgari ücrete yapılan zamlar, K D V oranlarının artışı ve enflasyonu tetikleyecek olmasından dolayı bir yirmi altı doksan seviyesine doğru yükselişin devam edeceği düşüncesindeyim. yirmi altı doksan benim için önemli bir seviye arkadaşlar. E, yirmi altı doksan neden önemli bir seviye? Şuradaki flamaların e, çalıştığı seviye, aynı şekilde şurada da küçük bir flama şeklinde doların yukarı yönlü hareketinin hızlanabilmesi için şuradaki yirmi altı doksan seviyesinin yukarı kırılması gerekli. Yukarı kırdığı takdirde dolar Türk lirasında e, sert bir depar yükselişi gene görebiliriz. Başlıkta da e, depar dememizdeki amaç hızlı yükselişin, yani deparın da hızlı bir yükselişi simgelediği için videonun başlığında e, ve ana resminde de e, bunu kullandım. O yüzden yirmi altı doksan önemli bir seviye, dolar yatırımcılarının dikkatli bir şekilde takip etmeleri gereken önemli bir seviye olarak düşündüğüm için bu seviyeyi sizlere e, vermek istedim. yirmi altı doksanı takip edin. yirmi altı doksan hele ki haftalık kapanışlarda e, kendini gösterir ise yükselişler yirmi yedi seksen beş ve otuz T L civarına doğru da hareketlenebilir arkadaşlar. O yüzden yirmi altı doksana dikkat diyoruz dolar yatırımcıları için. Gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altın. Bakın arkadaşlar burada da bir A B D enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte beklentilerin altında gelen enflasyon oranı e, ons bazlı olarak da gram altına arkadaşlar takviyede bulundu. Burada sizlerle birlikte takip ettiğimiz bir flamamız var. Bu flama yukarı yönlü kırıldı. Sizleri bu flamayla birlikte uyaracağımı söylemiştim. Kırılır ise. Evet, şu an itibariyle baktığımız zaman bu flama e, bin altı yüz yirmi Türk lirası üzerinde kırılmış durumda. Ve tabi orada da gördüğünüz gibi bir depar yukarı yönlü hareketi bu flama başlatmış durumda. Bu bizler için gram altın tarafında bin sekiz yüz T L, bakın şuradaki bin sekiz yüz T L hedefli bu flamanın kırılması anlamı taşıyor. O yüzden sizler de haftalık kapanışlarda özellikle bin altı yüz yirmi T L içine tekrardan bir giriş olmadığı sürece gram altın tarafında yukarı yönlü hareketleri takip edebilirsiniz. Flamamızın kırılması yukarı yönlü hareketin devamı niteliğini taşıdığından dolayı bu seviye önemliydi. Gram altın takip eden arkadaşlarımız gene bu seviyeyi dikkatle takipte kalsınlar. Haftalıkta Gram altın tarafında e, bizler için bin beş yüz seksen iki seviyesi. Bakın şurada yeşil bin beş yüz seksen dörtte kalan seviye önemli. Bu seviyenin altında bir kapanış olmadıkça gram altın şu an bin sekiz yüz Türk lirası hedefli olarak işlemine devam edecek gibi gözükmekte sevgili dostlarım. Hemen euro tarafına bakalım. Euro Türk lirasındaki son durum ne şekilde? Orayı da e, değerlendirelim. Euro beklentisi olan arkadaşlarımız vardı. Bakın Euro Türk lirasında da gene e, beklentiler doğrultusunda şuradaki hareket, flamanın çalıştıran hareketin kırılması önemliydi. Ve orada yirmi sekiz seksen seviyesinin yukarı kırılmasıyla birlikte Euro tarafında da yukarı yönlü hareketler izledik. Şimdi Euro tarafında bu hareketler hangi seviyeleri beraberinde getirir? Buradaki flamanın hedefi doğrultusunda. Bakın arkadaşlar, formasyonlar her zaman yüzde yüz çalışacaktır diye bir koşulda yok. Ama bizlerin burada takip ettiği kadarıyla bu flamanın e, yukarı yönlü kırıldığını burada izliyoruz. O yüzden şimdi yirmi dokuz yetmiş seviyesi Euro takip edenler için önemli bir seviye olacak. yirmi dokuz yetmiş seviyesine kadar e, bir önündeki boşluk Euro'da gözüküyor. Burası da kuvvetli bir dirençtir. Euro takip eden arkadaşlarımız şimdilik yirmi dokuz yetmiş direncini takipte kalsınlar. Kırılması durumunda otuz lira altmış kuruş seviyesine doğru gidecek bir harekette Euro'da başlayabilir. Ama ilk etapta yirmi dokuz lira yetmiş kuruş seviyesi Euro takip eden arkadaşlarımız için önemli bir seviye olacak. Bu seviyeyi Euro'daki arkadaşlarımız takip etsinler derim arkadaşlar. Önemli bir seviye, sizler için e, dikkatli takip edilmesi gereken bir seviye olarak görülüyor. Gümüşün ons tarafında da A B D enflasyon verileriyle birlikte yukarı yönlü hareket gördük. Zaten beklentimiz de burada gümüşün çok ucuz kaldığı ve ilerleyen günler içerisinde sert hareketler yapacağı yönündeydi. Gümüşün onsunun yapmış olduğu hareketle birlikte de zaten gram gümüş tarafı da yukarı yönlü hareketine devam etti. Şimdi yirmi dört e, dolar seviyesindeki gümüşün ons fiyatı arkadaşlar bizler için ilk dirençle karşılaşacağı bölge yirmi dört kırk bir seviyesindeki bölge olacak. Şuradaki yirmi dört kırk bir ons gümüş takip edenler için önemli bir direnç. Kırılmasıyla birlikte zaten benim burada arkadaşlar yirmi yedi dolar altmış sent civarına kadar buradaki yükselişin devam edeceği beklentim var. Tabii bunda sınırlı kalacak mı bu beklenti? Hayır, gümüşün onsunda hareketlerin yeni başladığı ve yukarı yönlü hareketlerin daha da yukarılara doğru taşınacağı yönündeki beklentilerim var. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman yirmi kırk dört seviyesinde önemli bir direnç. Gram gümüş takip edenler için yirmi kırk dört, yirmi lira kırk dört kuruş seviyesindeki önemli direnç e, takip edilecek. Çünkü yirmi kırk dört neden önemli? Aylıkta bir direnç. Aylık kapanışı yirmi kırk dört seviyesinin üzerinde yapabilir isek gümüşün gramında yeni hedef yirmi üç lira yirmi kuruş seviyesine doğru gidecek bir hareketi beraberinde başlatabilir. Ama gram gümüş takip eden arkadaşlarımız öncelikle e, yirmi lira kırk dört kuruştaki direnci yakından takipte kalsınlar. B T C U S D paritesine baktığımız zaman buradaki hareketler de e, yukarı yönlü e, atacaktır. Burada ilk hedefimiz Aşağı yönlü düşeni kıran B T C U S D paritesinde e, bakın sizlerle zaten burada takip etmiştik. otuz beş bin dolar seviyesindeki bir hedefimiz vardı. E, gene Fibo değerlerini aldığımız zaman buradaki hareketin yukarı yönlü ilk etapta B T C U S D paritesinde bakın arkadaşlar otuz beş bin dolar seviyesindeki hedefi bizlere veriyor. Bitcoin takip eden arkadaşlarımız şuradaki otuz beş bin dolar seviyesini takipte kalsınlar. Ee, benim düşüncem kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki hareketin otuz beş bin dolar seviyesine doğru B T C U S D paritesinde yükselişine hala devam edeceği yönünde. Aşağıda yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş, bakın şurası yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş önemli bir destek. Bu destek üzerinde kalındıkça da Bitcoin'de hedef otuz beş bin dolar seviyesi olarak gözüküyor. Evet, sizlerle piyasalara kısa bir bakış yaptık. Euro Türk lirası, dolar Türk lirası, gram altın, gram gümüş, borsa, altın, gram altın, ons altın e, yorumlarımızı yaptık. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmamış sevgili dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olup bizlere destek olmalarını kendilerinden rica ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.